Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Act 1'i bitireceğiz. Act olmadı ya. Arkadaşlar bir yerde hata yaptığım için durdurdum, bir daha yaptım da. Bugün Act 1'i bitireceğiz de kapısını nereden bulacağız? Orada bir yanlış yaptım için öyle tekrardan söyleyeyim arkadaşlar da kapısını nereden bulacağız ya biz? Arkadaşlar Act 1 bitince Act 2 evi de dolaşacağım biraz. Daha hazırlıklar tam yapılmadı. O yüzden kendimi sıfırladım arkadaşlar. Bir dakika. Koşayım şuradan. Koşayım. Nerede bu kapısı acaba ya? Bir dakika, burada bir tabela var. Ne diyor? Act 2 ok. E neden ki? Hey, burada bir kapı var. Ne diyor bu? Act 2. Oha, ikinci level'a geçiyoruz arkadaşlar. Bu video biraz kısa olabilir çünkü hazırlıklar daha yapılmadı. İkinci bölüm yarın çekilecek. Yarın isterseniz ben 5'te yaparım bunu namazı kıldıktan sonra. Sonra yarın çekiliyor. Ama bitiremezsem 5'te devamını 2.30'larda 5.30'a kadar yaparım. 4'te yayınlarım bence arkadaşlar. 4'te yayınlarım. Biraz kısa olsun bir şey. Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ikinci bölüm. Evet arkadaşlar, artık buraya veda etme vakti. Ana açık kalmış. Birisi açık kalmış bunu. Ben yakalayıcı tren. Şöyle. Evet arkadaşlar. Buradan çıkıyoruz. Hop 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 hop. Burada ben oynuyordum. Kendi çıktı. Şaka şaka, ben çıktım arkadaşlar. Evet, dolaşacağım bize size biraz arkadaşlar. Aktik yazıyor burada arkadaşlar. T değil burada. Duman da yatıyor. Evet arkadaşlar, ev daha bitmedi. Oyun yapımcıları daha bitirmemiş tabii ki de. Ama isterseniz arkadaşlar evi bir dolaşayım. Evet arkadaşlar. Burası yakalayıcı trenin <coughs> yatak odası. Burada bir şey yok. Sadece yatak var. Burası arkadaşlar mahzenin yerini göstereyim burada. Arkadaşlar ben bu bölümü bitirmek için bir sonraki bölümde çok heyecanlıyım. Ama bir sonraki bölümde bitirmem. Belki diğer bölümde bitirebilirim. Şimdi bu ne ya? Ne yapıyorsun?
Merdiven vardı. Arkadaşlar burayı yapıyordum. Hadi video çekeyim dedim. Bu Act 1'i bitirmek için dedim. O yüzden bunu bitirdim. Şöyle arkadaşlar mahzen kapısı burası. Sen görünmüyor ama. Bir dakikalığına kıracağım şunu. Mahzene gidince hiçbir şey olmuyor. Arkadaşlar görünmüyormuş. Özür dilerim görünmediği için bir şey yok bende. Arkadaşlar mahzen kapısı şu an bizi bir yere ışınlamadı. Çünkü neydi onun adı? Daha hazırlıkları olmadığı için ışınlamıyor. Hazırlıkları olsaydı büyük bir ihtimalle ışınlayacaktı. Bedavadan. İşte şimdi üst kat ama arkadaşlar oturma odası. Burası mahzen odasıydı. Burası hep şey arkadaşlar, o da mutfak. Burası oturma odası. Arkadaşlar burası koridor. Burası eşya koyma bölümü zaten isimcikten tanıdığınız Hello Neighbor'dan. Hello Neighbor'la birebir aynı arkadaşlar. Şimdi üst çıkalım. Mesela üstü açık. Biraz kapalı, biraz da açık. Resto bağlısı var arkadaşlar. Evet arkadaşlar kapı açık. Bu kapı da açık. Burada şey var arkadaşlar, anahtar var. Ama kilitli değil ama oldu bak. Kıramam ben bunu. Kırmam mümkün değil. Kırarsam biter. Şöyle 2 dakika çıkayım şuradan. Burada cam olacak. Evet arkadaşlar, evi tanıttığıma göre abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.